Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Suriye'de artık hani bir e, oyunun son perdesi e, oynanıyor. Böyle bir e, hava var. Heyet Tahrir-i Şam örgütü e, ve onun lideri artık kendi adını kullanıyor. Yani Ebu Muhammed Colani adını e, kullanmıyor. Ahmet El Şara, yani kendi e, ismiyle e, artık e, C N N International'a demeç verdi. Yani bu artık uluslararası ilişkilerde şu anlama geliyor. Amerika Birleşik Devletleri de e, Esad rejiminin artık devrilmesini ve yerine İslamcı bir rejimin ama uzlaşma yoluyla ne olacağını bilmiyoruz. Yani biz bu ılımlı İslam laflarını çok duyduk. Ama hani verdiği mesaj C N N International'a Ahmet El Şara, Heyet Tahrir-i Şam örgütünün lideri ki örgütü de feshedeceğini söylüyor. Şam'ı aldıktan sonra, Esad'ı devirdikten sonra örgütü de feshedeceğiz diyor. Kurumsal bir devlet yapısına kavuşacağız diyor. Efendim bu mezhepler diyor yüzyıllardır burada diyor. Tabii ki yaşayacaklar diyor. Yani IŞİD'den, El-Kaide'den çok farklı bir söylemi var. Lafta böyle. Tabii artık e, biraz ok yaydan çıkmış vaziyette. Yani Hama e, şehri düştükten sonra şimdi Humus şehrinin kapılarına geldi örgüt. Ondan sonra artık Şam yolu açık. Ama tabii e, Beşar Esad Şam'da oturup Şam'a gelmelerini mi bekleyecek yoksa artık gidecek mi? Bırakıp gidecek mi? Daha önce başka e, bu tür otoriter liderlerin yaptığı gibi bunu, bunu henüz kestiremiyoruz. Fakat C N N International'la konuşması, sadece onunla röportaj yapılmasının ve yayınlanmasının ortaya çıkardığı durum, İbre'nin artık Batı dünyasının da Suriye'nin başında İslamcı ama diğerlerine de güya işte saygı gösterecek, onların canına kastetmeyecek, yaşamalarına izin verecek bir yönetimi Esad yönetimine tercih ettikleri anlamına geliyor. Tabii burada e, düne kadar son derece temkinli bir e, hat izleyen Ankara'nın da durumunun biraz değiştiğini görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan e, İstanbul'da Hazreti Ali Camii'nde Cuma namazını kıldıktan sonra e, gazetecilere açıklamalarda bulundu bu konuda da. E, dedi ki e, gerek istihbarat gerek medyadan takip ediyoruz gelişmeleri. E, İstihbarat Örgütü MİT aracılığıyla ve medyadan takip ediyoruz dedi. Temennimiz kazasız belasız bir şekilde bu yürüyüş devam etsin. Yani yürüyüş dediği Şam'a yürüyüş. Yani artık e, H T Ş gibi Türkiye'nin e, kontrolünde olmayan Bir örgüt irtibatı olması başka, kontrolü olması başka. Türkiye'nin kontrolünde diyebileceğimiz sadece işte bu eski adıyla Özgür Suriye Ordusu, şimdi Suriye Milli Ordusu var. Yani H T Ş oraya dahil değil. Bu arada bir parantez açmam e, gerekiyor. Bu Heyet Tahrir-i Şam, yani Şam'ın Kurtuluş Heyeti, örgütü. Şimdi buradaki Şam e, kelimesi sadece Şam şehrini anlatmıyor. Yani eski kullanımına göre, eski daha önceki kullanıma göre Şam dediğimiz zaman içine bugünkü işte e, Suriye'yi, Mezopotamya'nın bir kısmını, batısını, e, Ürdün, İsrail filan bütün bu bölgeyi alan e, şey geliyor, coğrafya geliyor. Yani Şam o coğrafyanın adı. Eski Osmanlı zamanındaki Şam vilayeti de diyebilirsiniz bunu ama tabii Halep'i de kapsıyor filan, böyle bütün şeyi kapsıyor. Halep e, deyince Halep'te de bir e, durmamız gerekiyor. Çünkü e, muhalif güçler, artık muhalif güçler deniyor çünkü sadece H T Ş'den oluşmuyor. Pek çok silahlı örgüt şu anda onun bünyesine dahil olmuş vaziyette. E, hatta silahsız güçlerin de dahil olduğu söyleniyor. E, bunların hepsi daha kaotik bir ortamda ortaya çıkan bilgiler. E, bazısı teyide muhtaç bilgiler. E, deniyor ki geçici başkent olarak Halep'i şey yapalım. Halep'i ilan edelim. Halep'te kurulsun geçici başkent. Hani hem İsrail saldırılarından e, uzakta, ondan sonra evet Türkiye'ye yakın ama Şam e, neredeyse İsrail'in atış alanı içinde bir şehir. Yani uzun zamandır böyle. Bu e, Ahmet Şara, e, bunun orijinal adı, hani e, orijinal adı değil de bu <laughs> orijinal adı, e, takma adı, hani örgüt adı, kod ismi. Ebu Muhammed Colani, ya bu aslında Golani, e, kendisi de e, işgal altındaki, Suriye'nin işgal altındaki Golan e, bölgesinde doğan e, birisi. Yani o yüzden adı Golani, Colani, işte telaffuza göre değişiyor e, olmuş. E, şimdi buradan e, Türkiye'nin verdiği desteğe gelelim. Artık e, iş e, dedik ya ok yaydan çıkmış vaziyette ve Türkiye'de tamam muhalifler demek ki bu oldu. Demek ki bizim e, yöntemimizle değil bu yöntemle oldu deyip belli ki bu Batı dünyasının, yani işin içinden hani NATO mu çıkacak yoksa sadece Amerikan İngiliz inisiyatifi mi çıkacak bilmiyoruz henüz ama e, Türkiye'nin bir şekilde işin içinde olabileceği e, görüntüsü var. Yoksa hani işte dedik ya, daha dünkü yayında söyledik, düne kadar e, terör örgütü olarak anılmasını istiyordu. Bugün e, şey yani bütün e, resmi sistem e, fakat bugün Erdoğan H T Ş'nin e, adını doğrudan söylemeyerek muhaliflerden bahsetti. Sadece muhalifler sözünü kullandı. Bu da bir tür meşrulaştırma e, söylemi sayılıyor. Şimdi gelelim işin diğer boyutlarına. Bir yandan da işte bu Suriye Milli Ordusu Tel Rifat'ı Y P G güçlerinden aldı. Şimdi Münbiç'i kuşatmış vaziyette olduğu yolunda haberler. Orası da düşecek. Ben dün şeyi izledim video yoluyla, işte internet yoluyla, artık bu imkanlardan çok ne güzel ki yararlanabiliyoruz. Pentagon'un basın toplantısını, Pentagon sözcüsü Tümgeneral Pat Ryder, bunun basın toplantısını videodan izledim. Çok ilginç bir şey vardı. Orada bazı Arap ve zannediyorum biri de bir Kürt muhabirdi. Israrla şeyi sordular. Yani işte Türkiye, Türkiye'nin desteklediği güçler S D G'ye, bu Suriye Demokratik Güçleri diye ağırlığını, bütün bel kemiğini zaten P K K'nın Suriye kolu P Y D Y P G oluşturuyor. İşte onlara şey yapıyorlar, onların elinden toprakları, şehirleri alıyorlar. Amerika niye bir şey yapmıyor? Üst üste birkaç kere soruldu. Artık sonuncusunda tüm general de biraz sinirlendi. Yani nokta dedi. İşte tekrarlıyorum, şunu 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 nokta dedi. Yani artık sormayın dedi. Soru da şuydu: niye Amerika bir şey yapmıyor? Onun da ısrarla söylediği, bu da Amerika'nın tavrında bir değişiklik. Yani bütün bunlar Donald Trump'ın yirmi Ocak'ta iktidarı devralmasına hazırlık mı? Yeni bir denge ona göre mi kurulacak filan, o soru işaretleriyle beraber dedi ki bizim oradaki görevimiz sadece IŞİD'e karşı e, mücadeledir. IŞİD'i geriletme mücadelesidir. E, işte zaten e, S D G ile de bunun için işbirliği yapıyoruz. Biz başka bir amaçla Suriye'de değiliz. Şimdi bu e, kesinlik de daha önce gördüğümüz bir şey değil değerli izleyiciler. Değil. Yani burada da bir e, denge değişimi var. Bir kere Fırat'ın batısında e, artık S D G diyorlar. P K K'nın Suriye kollarının varlığını e, sanki Amerika Birleşik Devletleri de şeyden kaldırmış durumda, masadan kaldırmış durumda. Böyle bir şey yok yani, o şey yapılamıyor, e, artık savunulacak durumda değil. E peki doğusu ne olacak? Çünkü e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ta Kasım başından beri ne diyor? Diyor ki işte Irak, Suriye, ta İran sınırından Akdeniz'e kadar Irak ve Suriye topraklarında biz güvenli bölge oluşturacağız. Güvenli bölge, yani P K K'yı oradan güneye iteceğiz diye. Tabii buna e, en çok tepki nereden gelmişti? Doğru, İsrail'den gelmişti. Yani İsrail aman olmaz işte İran'la aramızda bir tampon e, filan de, demişti. Şimdi bu Colani ya da Ahmet El-Şara e, Şara'a e, diyor ki e, biz e, rejimi değiştirdiğimiz zaman, e, Esad'ı devirdiğimiz zaman artık Suriye'de e, dış güçlere de e, yer kalmayacak. Şimdi dış güçler dediğin işte Amerika, Rusya, İran e, falan bunlar e, var. E, ama Türkiye'yi saymıyor. Özel olarak işte Rusya ve İran'ı sayıyor. Özellikle İran'ın işte Esad rejimine zaman kazandırdığını, güç verdiğini filan söylüyor. Bunlara artık ihtiyaç kalmayacak diyor. Tabii bu o kadar kolay değil. Yani daha rejim devrilmiş de değil. Fakat e, arkadaşlar hani günler sayılıyor. Yani günleri sayılı gibi duruyor. Artık hani Esad kabul ediyorum her şeyi, serbest seçimlere gideceğiz filan dese de e, Esad'a arkadaş tamam artık e, sen, sen söyleyeceğini söyledin diyecekler gibi geliyor bana. Diyecekler gibi geliyor bana. Ee, şeyde e, bir ayrıntı daha var. Onu da e, sizle paylaşayım. Hani şeyi söyledik. Amerika Birleşik Devletleri kendi çerçevesini çizdi. Ben efendim IŞİD'e karşı mücadele için oradayım. Başka şey için değil diye ısrarla sorulan sorulara rağmen sonunda artık dedi tamam söyledim işte nokta dedi yani. Ee, böyle böyle bir şey oldu. Şimdi Türkiye'nin tutumuna gelince Türkiye için önemli olan dediğimiz gibi birkaç şey var. Bir tanesi yeni bir göç dalgasına yol açmaması. Şimdi bu koşul şu ana kadar sağlanmış durumda. Hatta tersine göç başlamış durumda. Yani e, bütün işte şeyleri falan da görüyoruz. E, video haberleri falan da görüyoruz. E, Türkiye'den Halep'e, Tel Rifat'a, o bölgeye ki zaten Türkiye'deki Suriyeli göçmenlerin ciddi bir kısmı sınır bölgelerinden, Türkiye ile sınır bölgelerinden, işte Halep vilayetinden, Halep ilinden, işte İdlib'den, Afrin'den, Tel, Tel Rifat'tan filan oralardan gelen şeyler. Şimdi onlar geriye dönmek istiyor. Hatta İçişleri Bakanlığı diyor ki ya hemen dönmeyin, bir durun bakalım ortalık sakinleşsin. Yani Türkiye'deki Suriyeli sayısında <clears throat> bir azalış olacak. Yani rejim değişikliği durumunda bu e, devam edecek mi? Edeceğe benziyor. Ama bu aynı zamanda işte şeyin e, hani sözünde durup hakikaten e, çoğulcu bir <clears throat> özür dilerim İslami rejim kuracak mı? Yoksa yine her şey Afganistan senaryosu, Irak senaryosu mu tekrarlanacak? Yani o kadar çok hata yaptı ki Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere bu konuda ve o kadar bölge halklarının canı yandı ki bunların hataları yüzünden. Yani böyle güzel güzel aa bundan sonra her şey yolunda filan gibi size yorum yapmak da istemiyorum. Çünkü ciddi bir güvensizlik ortada var. Ciddi bir güvensizlik var. Ama Ankara'nın duruma göre kendisini ayarladığı da, ayarlamaya başladığı da anlaşılıyor. Şimdi size bir önemli bir haberle bitireyim istiyorum yayını.
Ee, uzun bir zamandır Türkiye, e, Türk diplomatlar uluslararası kuruluşlarda kilit görevler alamıyorlardı. Böyle hani var işte bilmem şu ajansta bu ajansta ama e, şeyde değil, yani böyle ağırlığı olan kurumlarda. E, Feridun Sinirlioğlu daha önce Dışişleri Müsteşarıydı. Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğini yaptı. Hatta bir seçim döneminde Mevlüt Çavuşoğlu aday olunca geçici bir şekilde Dışişleri Bakanlığı'na vekalet etti filan. Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreterliğine seçildi oy birliğiyle. elli yedi ülkenin oy birliğiyle. Ve bu tabii elli yedi ülke dediğimiz hem Doğu hem Batı ülkeleri var. Bu son zamanlarda bir Türk diplomatın aldığı en üst düzey görev, diplomatik görev, uluslararası görev. Dolayısıyla bir önem taşıyor. Hatta bugün yapılacak, yani bu yeni açıklandı, bugün yapılacak kapanış oturumunda Malta'da, Valletta başkentinde yapılıyor. Feridun Sinirlioğlu başkanlık ediyor toplantıya da. Yani böyle bir şey de var, böyle bir durum da var. Bu da hani Türkiye'nin diplomatik ağırlığını artırır mı? Rusya-Ukrayna arasında arabuluculuk rolünün güçlenmesini sağlar mı? İsrail-Filistin meselesine ne gibi bir katkı verebilir filan. Keza Doğu Akdeniz, Yunanistan, Kıbrıs. Neden bu özellikle önemli? Çünkü bu AGİT'te bu oy birliğiyle bu sonucun alınmasının çok önemli bir etkeni de var. O da Türkiye ile Yunanistan'ın birlikte hareket etmesi. Yani Feridun Sinirlioğlu'nun genel sekreter Yunanlı Teleryan'ın da bir işte onun birinci yardımcısı, hukuk ve siyaset işlerinden sorumlu olması konusunda birlikte teklif götürdüler. Ve bu da e, tabii Doğu Akdeniz'de bir uzlaşma havası, e, bir işbirliği havası e, sergilediği için etkili oldu sonuçta. Diplomatik camiadaki yorumlar e, bu yönde. Bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.